Şimdi Ayşe ile teyzenle röportaj yaptık. Bak teyzen neler söyledi onu konuşalım, onun üzerinden devam edelim. Suçlanan ve annesini öldürmekle suçlanan Ayşe ile yapılan röportajı, sevgili Vahide'nin yaptığı röportajı ekranlara getirelim.
Ben annemi istiyorum. Annem Allah rızası için annemi istiyorum.
Annemi öldüren Mehmet ve Türkan.
Annemi niye öldürecek? Bana annem gönlünle verdiği yeri ben zorla almadım. Yer için anne kaybolmaz. Ama öyle bir kayıp edildiyse hepsinin haberi vardı annemin yeri bana verdiğinden. Türkan'la Mehmet gönlü yoktu. Yaptıysa bunlar yaptı anneme bir şey. Ben adalette her şeyde savunmamı yaptım. Adalete güveniyorum. Ben başka kimseye cevap verecek bir şeyim yok. Suçlamaları kabul etmiyorum. Ne ya bulduysa kendilerinden bulsun. Ben onlardan şüpheleniyorum. Mehmet Türkan Şeker'den şüpheleniyorum. Oğlu çocuklarından şüpheleniyorum. Mal için annem bana yeri verdiği için bunlar kaybı edebilir. Türkan Şeker her gün anama evi verdi diye tehdit ediyordu. Anam bana bunlar bacı, kızım bir iş getirecek başıma diyen anamıdı. Türkan Şeker sen yaptın belki bir gün evinde kaldı. Balkondan ya ittirdin ya düştü, kalçası kırıldı. Bunları ne zaman unuttun sen Türkan Şeker'de bana iftira atıyorsun. Didem Aslan sana güveniyorum, devletime de güveniyorum. Şu katili bulun ki annem nerede dediğini Türkan Şeker'le Mehmet, benim kanaatim öyle. Bu şey onlarda çıkacak. Bir insan annenin kanını tırnağına zarar vermez. Kan olan evlat. Ben Rukiye'ye benzemiyorum. Rukiye'ye benzeyen Mehmet karınla sensindir. Arnımı açıp baktım ama sen anama bir ekmek getirmedin Mehmet. Anam dargın gitti seninle. Bunları düşün, ondan sonra karar ver. Sacide hakkında. Türkan Şeker, Sacide. 1,5 sene kocamı kandırdılar. Kocamla beraber ilişki kurdu. Aynı evde oturuyor ben, doğrudur. Ama kocamı daima yanına geldiler. Beni tiksin. Türkan Şeker annemin kaybolduğunda Sacide laf çıkardı. Türkan Şeker ağzıyla dedi ki Sacide Ayşe'yi tiksindir, Mustafa üstüne kendi yanına çek dedi. Bunu Türkan Şeker'idi. Daima kocamı bana şişirttiler. Yanımda kocamı aralılardı. Avradın duymasın derdi. Her şeyden Türkan Şeker'in haberi var. Sacide ile Mustafa hakkında ilişkilerinden. Mustafa Allah bin kere razı olsun. Anama dört dörtlük baktı. Suçlu mu? Neyden suçlu? Sacide ile ilişki olduğu için suçlu. Ben Mustafa'yı ondan suçluyum. Ama anam hakkında evlatlarının yapmadığını Allah bin kere razı olsun Mustafa yaptı. Utansın o benim kardeşlerim, bacılarım. Elin oğluna anamı baktırdıklarımız diye. Şüphelendikten sonra daima dedim. İnkar geldiler. Daima hepsi oğlu Ömer, Osman, ondan sonra Türkan Şeker hepsi biliyordu Mustafa'yla beraber olduğunu. Ben daima yalnız kaldım. Çünkü kızlarının ne yaptığını hepsi biliyordu. Mustafa'yla beraber yaşadığını, ev tuttun. Tamam doğrudur, ben aynı evde kalıyorum. Ama benim kocam yaptığı Sacide'den dolayı hatasını anladığı için ben affetti dedi, ben de affettim. Ben namusuma laf getirmeyen, benim için Türkan Şeker, Osman, Mehmet Yalanlarla işim yok. Doğrularla işim var benim. Benim yalan bir, namus iki, onda hırsızlık üç. Ben bunları sevmiyorum ama siz bunların içinde yaşıyorsunuz. Mehmet duyun bunları bütün. Herkes dinliyor, dinliyor sizin bu yalanlarınızı. Yeter. Bu kadar yalan konuşmayın. Arnım açık. Anamı siz bakmadınız, ben baktım. Didem Aslan'ı izleyenler. Bu Türkan Şeker benim haberim yok diyor Kızıla şeyini. Anam aramaya gitmeyin o. Her zaman Mustafa'yı arıyordun, yaylalara gidiyordun. Kızını Mustafa'ya teslim ediyordun. Ondan sonra eşyayı getirip Mustafa vermeyeceğindir ki git ver. Avradın duymasın aradığımı diyordun. Hani haberin yoktu Türkan Şeker. Didem Aslan'a anlatıyorsun ama Türkiye seni de biliyor, beni de biliyor. Bunları Türkiye duysun. Sen ittin, sen yanaştırdın Mustafa kızını. Beraber, 3 sene beraber yaşadınız. Sen de gezdin beyaz takside, kızın da gezdi. Mustafa az pazar yerlerini gezdirmedi Türkan Şeker. Duydun mu Mehmet, her gün Mustafa'yı arıyordun. Mustafa'nın evinden çıkmıyordun soyu. Mustafa, Türkan Şeker diyordu Mustafa'yla ilişkim yok. Her gün Mustafa'nın evindeydiniz. Bunları ne zaman unuttunuz? Yalçın damat suçladınız. Biz yerin dibine geçtik. Kiminle darılsan onu suçluyorum. Anamın bana yerdiği ver için bizi suçlaman. Hepsi sizin olsun. Yeter kanamı çıkarın siz.
Vallahi Ayşe de çok sert şeyler söylüyor. Gelelim önce bir dakika sırayla Türkan. Şuna yanıt verir misin? Yani bu işi senin annenin başına bir şey getirdiğini söylüyor. Ev meselesi yüzünden anneni tehdit ediyormuşsun.
Hiç de tehdit etmedim. Ben de bulmadım suçlu bunları. Telefon sinyallerinden bulundu.
Hı hı.
Benim telefon sinyalimden niçin beni nezarete katmadılar?
Hepimiz yargılanıyorduk o dosyada.
Hapisidir. Hapise beni niye katmadılar da? Ayşe'yi, Neriman'a, Mustafa'yı kat. Gani Mehmet niye girmedi? Ahmet niye girmedi? Ganime niye girmedi? Türkan niye girmedi? Ses kağıtlarından buldular bunu.
Peki sen annene dedin mi? Yani o evi niye verdin diye kızdın mı?
Bak ben annem öyle bir şey demedim. Neriman'a çıkar sorabilirsiniz.
Kızabilirsin aslında.
Neriman da var yanımda.
Ben olsam ben de kızarım yani, değil mi?
Anne evlatlarını birbirine düşürdüm. Keşke vermeyeydin dedim. Benim mala ihtiyacım yok.
Hı.
Benim mala ihtiyacım yok. Paraya da ihtiyacım yok. Benim belki 100 milyar param var. 100 trilyon param var. Benim paraya ihtiyacım yok.
100 trilyon param nereden var?
Var benim param.
Ya
Nasıl param var?
Var benim param.
karıştırdı.
Ha.
Benim kocamın aylığı vardı.
Ha.
Benim Antalya'dan şimdi bana milyar para gelecek. Kocam öldü ama milyar para gelecek.
Neyse onları boş versin.
Tamam söyleme, söyleme, söyleme canım.
Onları söyleme,
Boş ver ona. Benim paraya da ihtiyacım yok.
Söyleme, boş ver. Yani şimdi Allah korusun biri dolandırıcı gelir şimdi.
Anamın eşyasına da ihtiyacım yok.
Ha.
Anamın tırnağına ben zarar getirmem. Benim şahitlerim var. Ama kendi şahitleri yok.
Şimdi Didem,
Son gören kendi.
Ha.
Son gören kendi.
Anne konuşsun, sen de konuşacaksın.
Son gören kendi. Annesini arayan kendi. Bu koca devletin adamları hep yalan söylüyorsan devletin adamları kendilerine suçlu bulur. Türkan'ı niye bulmadı?
Hı hı.
Ganime'yi niye bulmadı? Ahmet'i niye bulmadı? Mehmet'i niye bulmadı? Telefon sinyallerine 3.
Ama sen anneni itip kalçasını mı kırdın öyle diyor az önce. Ya bir annenin kalçasını.
şimdi o suçu benim üstüme de attılar Didem Hanım.
Ama Türkan bir yanıt verse onu yaptı, annen yaptı diyorlar ya o yüzden.
Hayır değil. Dur. Neriman'ı bağlayabilirsiniz.
Benim de üstüme attılar.
Bak Neriman'ı bağlanabilirsiniz.
Ha.
Ben annem benim evimde yatıyordu.
Tamam canım. Ne zaman oldu bu olay?
Ben
Annen kaybolmadan?
bu Alanya'da çalışıyordu kaç senedir. Çok çok önce.
Ha, çok önce. Ha.
Çok önce. Ben yatıyordum içeride. Neriman geldi ki biz de gece yatmazdı.
En az 10 sene.
Hı hı.
Ben rahatsız olduğum için bilmem biz de yatmazdı.
Tamam.
Gündüz biz. Ben içeride yatıyordum. Neriman dedi ki anne hadi gidelim dedi. Ben yatağımdan kalkmadım. Sabahlar Neriman'a de sorabilir.
Annem bizim iki tane kapımız var. Bir aşağıda bir yukarıda kapımız var.
Hı hı.
Annem aşağı kapıyı biz açık komşuyuz, kilitlememişiz balkon kapısını. Balkonunda daha yapılmayık balkonu. Fakirlikten yaptıramadık.
Hı hı.
Ondan sonra diş kapıya çıkacağım diye anam aşağı kapıya gitmiş. 1 metre kadar yüksekliği var.
İtmedin anneni yani. Kendisi ayağa kaydı.
Ben yoktum, yataktayım ben. Narime'yi bağlayabilirsin. Narime'yle çıktı.
Hı hı.
Narime'nin arkasından çıktı. Narime dışarı çıkmış. Anamın çığırına Narime çıkmış.
Hı.
Düşmüş annem. Balkondan düşmüş.
Peki o mesele olduğunda annen evi vermiş miydi Ayşe'ye? Evi ne?
Vallahi verikti vermeyik de onu bilemiyorum.
Ha, anladım.
Verse bile benim annemle tarla mal için hiç sorun olmaz benim.
Ben annemi itmedim, annem kendisi bir kazayla düştü diyorsun.
Evet düşük, evet düşük. Narime bir çığırında ama yetişin dedi, annem düşük dedi. Biz hepimiz koştuk annem.
Sacide teyzen diyor ki kocamı bana karşı kışkırttılar, tiksindirmeye çalıştılar. Ama bunu ana kız beraber yaptılar. Hatta annesi benim işte 3 yıl bu ilişkiyi biliyordu. Arabasına binip, kocamın arabasına binip geziyorlardı. Tamam, kocam bu ilişkiyi yaşadı, yanlış yaptı ama asıl benim problem benim kardeşimde, benim yeğenimde. Ne dersin? Sen Mustafa'yı kışkırttın mı teyzene karşı?
Didem Hanım bir dakika, sadece bak sadece yasak aşkı var dedi.
Ha canım?
Nazan'da var. Ondan sonra köyde bir kadınla yasak aşkı var dedi. Onunla var, bununla var. Teyzem çok mu dürüst?
Hı.
Ha? Teyzem çok bir geçmişine baksın be. Bak ben konuşmak istemiyorum. Bu yayını kalksınlar annemi arasınlar. Bu yayın yasak aşk maşk değil. Bu yasın Ayşe Avcı istediğiniz bahsına girelim.
Sen benim haberim var mıydı sizin ilişkinizden, yok muydu? Onu konuş milletin içinde. Var mıydı?
Ya yoktu kimsenin. Ben 3 ay
Allah Allah, benim haberim bile ne yoktu ya?
Neyse ben
3
Arabasını, Mustafa'nın arabasına binip beraber geziyormuşsunuz.
Yalan ya, hep yalan, Ayşe'nin uydurması bunlar.
Didem Hanım.
Ha söyle Sacide, bir dakika.
hepsine tek sadece konusunda hepsinin cevabını
Didem Hanım ben
Ha söyle.
vereceğim, bekle.
3 ay saklandım. Bunlar televizyona çıktığı zaman eniştem dedi ki sadece çıkma, senin üstüne atarlar dedi. Senin kimsen yok dedi. Ailen yok dedi. Doğru söyledi. Benim ailem yok. Şimdi olmasına gerek yok. Önce sahip çıkacaklardı bana.
Ama sen Ayşe'nin, teyzenin bu işi yaptığına çok eminsin.
Anlatabiliyor muyum? O yan...
Yani bununla ilgili insan yani konuşurken kolay değil ya, bir insanı öldürmekten bahsediyoruz. Ayşe bunu neden yapsın?
Niye?
Neden öldürsün annesini?
Niye? Bak ben düşüncemi söyleyeyim. O yasak olan kişi var ya.
Ha.
Bizim eve o teyzemin.
Mustafa.
Ben örnek veriyorum. Neyse onunla yakalandıysa enişte, yani Mustafa Bey'i tehdit etmiştir benle.
Ha.
O yüzden eniştem bir hata yaptıysa o zaman yaptı. Bak ben yine söylüyorum. Ayşe Avcı'nın elinden çıkmayacak bu.
Anlamadım. Bir dakika, o ilişkiyi yakaladı diyelim.
Yine söylüyorum.
Ya Mustafa mı yakaladı karısını diyorsun Mustafa'yla? Ha, diğer şeyle. Evet.
Anneannem Mustafa ile olan ilişkisini.
Anneannem yakaladı.
Anneannen bu ilişkiyi yakaladı.
Evet. O yakaladığı zaman dünya...
Peki anneanne bu şeyin eniştenin bu ilişkilerinden haberdar mıydı, bu yaptığı şeylerden?
Ben söyledim enişteme. Duydunuz mu? Ben enişteme şüphelendim. Durumu açık açık söyledim. Yalan söylesin, karşıma gelsin konuşsun. Enişte dedim bu kişi senin evinden girdi, ön kapıdan girdi, arka kapıdan çıktı. Bu ne demek dedim ya.
Ya ben söylüyorum, bu ne demek? Size sorayım ya. Siz benden daha büyüksünüz. Bir erkek ön kapıdan girip arka kapıdan niye çıkar?
Mustafa ne dedi? Enişten ne dedi?
Konuya giremiyorum, sürekli atlıyorsunuz.
Enişten ne dedi?
Telefonların da Ayşe'nin yönlendirdi. Hep kendine yönlendirdi. Mustafa.
Şimdi tek tek sayayım ben.
Söyle, konu ne? Konu ne? Ömer, konu ne?
Ayşe'nin bütün sorularına cevap veriyorum.
Ha.
Bu dosyada hepimiz yargılandık.
Evet.
Hepimiz, ben dahil olmak üzere. Osman, hepimiz yargılandık. Mehmet dahil. Biz kasten adam öldürme suçundan beraat ettik.
Hı.
O üçü yargılandı.
Evet.
İki. Ayşe diyor ki Ömer, Türkan, ben onlara zamanında hordi meydan dedim. Benden şikayetçiyseniz dedim gidin dava edin, ben cevabımı vereyim dedim.
Hı hı.
3. Ayşe orada diyor ki Mustafa'nın arabasına binip annem geziyor diyor.
Biliyordu ilişkileri diyor. Benim
Neriman'la Nazan arabasına bindi diye Mustafa bu güzel dayak yiyip hastanede benim kuzenim zorla götürdü. Bunu Ahmet Çınar da biliyor. Bu 3. Artı bir şey daha demişti, pardon. Kafam karıştı.
yani özel, yani bu işi Türkan'ın ve Ahmet
Yani Ayşe şu anda sadece yapmak istediği buyur Hodri meydan, beni suçluyorsa ben buradayım, onu suçluyorum.
ne yapıyor teyzen? Ha.
O da gelsin buraya, Ömer sen yaptın desin. Hodri meydan ya, ben çok açığım.
E gelsin Türkan'ı da suçlasın madem bu kadar
Suçlasın ben gelsin ya.
Bak ben açığım yani.
şeysin ama kendinden bu kadar eminse yani.
Evet.
Bu 6 yıl içinde bir kere benim dosyam yok annemle alakalı.
Ama ben bak sevgili Ayşe'cim, kendinden çok emin bir kadın görüyorum. Sonuna kadar bu işi yapmadım diyorsun. Şimdi ilk verilen mahkemede de suçlu görülmemiş. Hatta beraat etmişler.
Beraat.
Ve arkasından da dosya şu anda Yargıtay'da. Kendinden bu kadar eminsen o zaman kardeşinin karşısına çıkmakta neden korkuyorsun?
Gelsin, ben meydandayım.
Yani korkuyorsun.
Benim alnım açık. Gelsin buraya benim karşıma bir tane.
Bu işi Türkan yaptıysa
Bir Ayşe değil, Mustafa da, Ahmet şeyde, Neriman da, Ayşe de, üçü de gelsin.
Hatta Ayşe Hanım bugün dün Ahmet dayımı arayıp sen niye saat 3'te bizim çıktığımızı anlattın diye tehdit etmiş.
Ha. Tehdit etmiş onu.
Bunu sabah Ahmet Çınar'ı kendi ağzından duydum.
dayın söyledi sana.
Evet, annemle görüştü, anneme söyledi.
Evet dayım aradım, ben konuştum.
Ayşe bu kadar rahat da milleti niye arayıp tehdit ediyor? Sacide'nin mesela WhatsApp görüntülerini atıyor. İşte milleti bu şekilde tehdit ediyorlar.
Nasıl?
Dün.
Görüş.
Yazıları, görüşmeler Mustafa kaydediyor.
Evet.
Daha sonra sen konuşsan ben senin bunu yayınlarım diyor. O dün size açıkladığım fotoğraf vardı ya, benli fotoğraf.
Evet.
O da Neriman'ın kızı aslında.
Aa.
Neriman'ın kızı, isterse baksınlar kızına gitsinler.
Hep tehdit.
Neriman'ın kızı. Neriman'ın susturdukları yer de bu aslında.
Ya şöyle sevgili izleyiciler, sadece bir fotoğraf var.
Evet.
Evet.
Mustafa'nın, yani Ayşe'nin teyzelerinin eşi Mustafa'nın çektiği söylenen bir kadının belden Sacide'ye ait olduğu söyleniyor ve işte Mustafa, teyzesinin eşi Mustafa Sacide'yi o görüntüyle tehdit ediyor sözüm ona. Şimdi Ömer de diyor ki hayır diyor, görüntü diyor benim diğer teyzemin kızı olan kuzenim olan Nazan'ın diyor görüntü.
Kuzenimi ya.
Bu adam o zaman herkesin görüntülerini mi çekiyor?
Herkesin Didem adım.
Şimdi ses kaydı ve görüntü kaydı yapıyormuş Didem Hanım bu. Bunun aslında biz daha önce araması yapıldı evinde ama bulamadılar.
Aa, çok fena. İddialar doğru mu ya Mustafa Ayşe?
Sonra bir duyum aldık ki bunun üvey öz kızı olan, yani ilk eşine olan kızına kartı verdiği söylendi. Ama kart hala nerede bilmiyorum.
Mustafa'nın ilk eşinden olan kızına.
Evet. O zaman öyle dendi yani. Ben o konuda bilgim yok. Yani bunların çok açığı var.
Allah Allah.
Mesela
Yani dolayısıyla Ayşe bu röportajı tamam verdim, devamını da vereceğim. Mustafa'yla yapılan röportajı da ekranlara getireceğim ama siz eğer annenizi arıyorsanız ve karşı tarafı suçluyorsanız hodri meydan. Bütün ekranlarım size açık.
Meydan benim.
Ha, ben de söylüyorum.
Beni niye suçlu bulmadı devlet?
Ben de gerçekten Ayşe'yi de dinlemek istiyorum yani.
Evet gelsin, ben istiyorum.
Şu anda Ayşe Hanım'la konuşuyorlar. İklam. Evet, şu anda biraz biz ancak basın açıklaması gibi konuşuruz. Onun dışında konuşamayız. Eğer sen sadece bak sevgili Ayşe'cim, ben Mustafa siz bunca yıllık gazeteciyim.
Konuşun.
Eğer sen sadece hiçbir açıklama yapmıyor, yani sorularımıza yanıt vermiyorsan ve sadece basın açıklaması gibi konuşup karşı tarafı suçluyorsan ben de derim ki o zaman korktuğun, çekindiğin sorulardan korkuyorsun anlamına gelir. Sorulardan da korkuyorsan gizlediğin, çekindiğin bir şeyler var demektir. Türkan'dan korkuyorsan, Türkan'ın işte kızıyla beraber Mustafa'yı kışkırttığını düşünüyorsan o zaman konuşacaksın. Niye kaçıyorsun? Bak kaçıyorsun şu anda, kaçak dövüşüyorsun. Gel anneni beraber arayalım. Bakalım Türkan nasıl yanıt verecek, çok merak ediyorum. Pardon, Ayşe nasıl yanıt verecek, Neriman nasıl yanıt verecek? Sonuçta Gülsüm teyze, Gülsüm nine bu tartışmaların odağında başına bir şey geldiğini çok net bir şekilde eminim ben artık, yani öyle görünüyor.
Vallahi suçları yoksa benim meydandayım. Onlar da gelsin karşıma çıksın.
Tamam. Şimdi